Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir maçı analiz edeceğiz. Beyazlarda Veselin Topalov, siyahlarda e, Levon Aronian oynuyor. Le, Veselin Topalov açı, e, maça D dört hamlesiyle başlıyor. D dört, at F altı, C dört, E altı. Burada siyahlardan Levon Aronian'dan Vezir Hint savunması görüyoruz. At F üç, B altı, G üç, fil A altı. Fil A altı ile C dörtteki piyonu rahatsız edip beyazın tempo kaybetmesini sağlamak istiyor siyah. B üç, fil B dört, fil D iki, fil E yedi, fil G iki, C altı, fil C üç, D beş, at E beş, at F D yedi, at çarpı D yedi, at çarpı D yedi, at D iki, kısa rok, kısa rok, at F altı, E dört, B beş, E D beş, E D beş. Burada siyahlar E D beş vurmaya düş, e, vur, vurarak oyuna devam ediyor. Burada E D beş yerine siyahlar C D beş alsa C beş, B dört, fil çarpı B dörtten sonra beyaz kalite geri düşüyor. Ama C beş piyonu çok kuvvetli. Fil çarpı F bir, E beş, fil C üç, A beş, A üç, A T dört, A T dört, D dörtten sonra beyazın B ve C geçeri oluşuyor. A piyonuyla A piyonlarını değiştikten sonra. Burada beyaz daha avantajlı bir konum elde ediyor. Biz maça dönelim. E D beş, kale E bir, kale B sekiz, C beş, fil C sekiz. Artık o fil orada iş yapmıyor. Hattı kapandığı için, çaprazı kapandığı için o oradan alıyoruz ve aktif bir yere getirmeye çalışıyoruz. At F üç, at E dört. Burada Veselin Topalov düşündükten sonra kale E dört vurmayı düşünüyor. Çünkü G iki filinin çaprazının açılmasını istiyor. Böylece B sekizdeki kalenin kötü konumunu değerlendirip fili, siyah filini de F dörtten oyuna sokarak e, o kaleyi kıstırmaya çalışıyor ve C altı piyonun zayıflığını kullanmaya çalışacak şimdi Veselin Topalov.
D çarpı E dört, at E beş, Vezir D beş ünlem savunabileceği en iyi hamleyle savunuyor E dördü Levon Aronian. Burada e, Veselin Topalov düşündükten sonra en iyi hamlenin Vezir E bir olduğunu görüyor ve oynuyor. Vezir E bir. Burada Veselin Topalov'a karşı oynayan e, Levon Aronian fil F beşi tercih ediyor. Burada fil F beş yerine F beşi tercih etseydik fil F, fil F beş yerine F beşi tercih etseydik burada F üç gibi iyi bir hamle karşımıza çıkıyordu. F üçten sonra kırarsak E çarpı F üç, fil çarpı F üçten sonra C altı piyonunun düştüğünü görüyoruz. Vezir D sekiz gibi bir hamle yaptıktan sonra ya fil çarpı C altı veya at çarpı C altı ile kaleyi geri alabiliriz. Burada vezir D sekiz yerine vezir C altı oynanırsa at çarpı C altı, vezir çarpı C altı, vezir çarpı E bir, kale çarpı E birden sonra beyazların C ve D geçeri oluşuyor. Burada fil F beş oynamak daha doğru değil. Çünkü F beş oynayarak oradaki e, fil F beş oynayarak G dört sürme şansını veriyor beyaza tempoyla. G dört sürdükten sonra fil G altı zorunlu. At G altı almamalıyız. Çünkü atımız orada çok güçlü. Şimdi F üç geliyor. F üçten sonra B dört, fil F çarpı E dört, vezir E altı, fil B iki, fil F altı. Burada fil F altı yerine tercih edilebilecek en iyi hamle F altı idi. F altı ile birlikte at çarpı G altı, H çarpı G altı, vezir G üç. Devamında beyazlar yine kazanç konumunu elde ederdi ama siyahların en iyi şansı buydu.
Vezir E altı, fil B iki, fil F altıdan sonra sonra at çarpı C altı ile açarak fianchetto filimizin, G ikideki fianchetto filimizin önünü açarak e, atı verip fil çiftini elde etmeye çalışacak beyazlar. Vezir çarpı C altı, E beş, vezir A altı, E çarpı F altı, E çarpı F altıdan sonra siyahlar kale E sekiz tercih ediyor. Burada kale E sekiz yerine kale E sekiz yerine en iyi hamle vezir çarpı F altı olurdu. Çünkü e, vezir çarpı F altı ile hem piyon yapımızı bozmuyoruz e, G çarpı F altı alarak, hem de e, vezirimize iyi bir kare elde ediyoruz. Buna karşı beyazın o iyi bir vezir F iki hamlesi var. Vezirleri değiştikten sonra C ve D piyonunu tutmak çok zor. Buna karşı vezir G beş, D beş, vezir çarpı G dört, vezir D dörtten sonra G yediden ver matı ver vezir diyoruz. Vezir değişmek zorunda kalıyor. Siyahlar vezir çarpı D dört, fil çarpı D dört. Devamında beyazlar yine kazanç konum elde ediyor. Kale F sekiz, vezir F bir, vezirleri değişmek istiyor burada beyaz. Burada beyaz vezir F bir yerine vezir F iki tercih etseydi kale E iki ile bir anda maç tam tersine dönebilirdi. Siyahların istediği gibi bir oyun olabilirdi. Vezir G üç, kale B E sekizden sonra fil F bir, vezir C sekizden sonra siyahlar oyun maçı düzelterek, konumunu düzelterek e, iyi bir konuma geçebilirdi. Bu yüzden vezir F iki oynamak yanlış olurdu. Vezir F bir oynamak daha iyi. Vezir E iki. Şimdi vezir F iki oynuyoruz. Çünkü artık vezir C A altıda değil e, ve kale E iki oynama şansı yok. Vezir çarpı G dört, H üç, vezir G beş. Burada vezir G beş yerine vezir H beş tercih etseydik, burada kale E bir ile beyazlar rahatça kaleleri değiştikten sonra e, piyonlarını sürecek konuma gelirdi. Vezir G beş, fil C bir, vezir istiyoruz ve F altıdaki piyonu kırmaya zorluyoruz. Vezir H beş oynuyor. Burada vezir H beş biraz e, iyi bir hamle değil. Çünkü Ee, H beşteki vezir bir işe fazla yaramıyor. Vezir, buradaki denenmesi gereken en iyi varyant vezir çarpı F altı idi. Vezir çarpı F altı, vezir çarpı F altı, G çarpı F altı, fil F dörtten kale istiyoruz B sekizdeki kaleyi. Kale C sekiz, D beş, fil E dört, kale E birden sonra e, fil çarpı G iki alındıktan sonra kale çarpı E sekiz, kale çarpı E sekiz, şah G ikiden sonra beyazlar C ve D geçeri sayesinde maçı kazanabilecek konuma geliyordu. Ama siyahın bunu e, deneyebileceği en iyi varyant buydu. E, oyunu tutmak açısından. Vezir H beş oynadı siyahlar şimdi. Fil F dört tempo ile geliyoruz. Kale B D sekiz, C altı, fil E dört. Fil E dört yerine burada siyahlar e, kale E iki tercih etseydi ne olurdu? Ona bakalım. Kale E iki, C yedi istiyor. E, C yediden D sekizdeki kale istiyoruz. E, F iki vezirini alamıyoruz çünkü mat oluyoruz. Göstereyim. G, kale çarpı F iki, C çarpı C çarpı D sekizden sonra bir hamlede mat oluyoruz. O yüzden siyahlar burada kale C sekiz oynamak zorunda. Vezir F üçten sonra e, vezir vezir istiyoruz ve vezirin gidebilecek karesi yok. E, kaleyi tutmak zorunda ikideki kaleyi. Ve vezir çarpı F üç. Fil çarpı F üçten sonra beyazlar yine rahatça kazanç konuma geçiyor. Kale E bir, G çarpı F altı, kale E yediden tutuyoruz. G çarpı F altı alınmayıp kale çarpı C yedi ile mat, e, kaliteyi geri vermek isteseydik fil çarpı C yedi, kale çarpı C yediden sonra kale E sekiz mat olurduk. Koridor matı olurduk. G çarpı F altı, kale E yediden sonra D piyonunu artık rahatça sürebiliriz. C yediden sonra beyazlar burada file dörtten sonra C yedi oynuyor. C yediden sonra kale C sekiz, kale E bir, vezir G altı. Burada vezir G altı tercih edilebilecek varyantlardan biri ama ondan daha iyi olan fil çarpı, fil çarpı G iki varyantına bakalım.
Fil çarpı G iki, kale çarpı E sekiz, kale çarpı E sekiz, vezir çarpı G iki, vezir D bir, şah H iki. Burada G altı oynamak zorunda. G yediden mat istiyoruz vezirle. Vezir E dört gibi güzel bir hamle çıkıyor karşımıza. Ver kaleyi diyoruz. Kale ile veziri yerse C sekizden vezir çıkıyoruz ve mat ediyoruz. Kale C sekiz, D beş ve artık D piyonunu sürebiliyoruz. Ama bu siyahın tercih edebileceği en iyi varyantlardan biriydi. Öbür varyant daha da kötü konuma götürüyor siyahları. Vezir G altı, kale çarpı E dört ile bir feda daha geliyor. Artık bakıyor Veselin Topalov. Ee, fillerim çok güçlü. D ve C geçerim var. iki piyon, iki file, iki kalenin daha güçlü olduğunu görüyor ve kale çarpı E dört kırıyor. Kale çarpı E dört, D beş, kale C E sekiz. Burada kale C E sekiz yerine kale E E sekiz oynasaydık tutabilir miydik diye bakalım konumu. Kale E sekiz, D altı, vezir B bir şah, şah H iki, vezir D bir ile D yedi oynamasını tutuyoruz. Ama burada da F çarpı G yedi alıyoruz. F çarpı G yediden sonra A beş, A beşten sonra vezir D iki gelerek D yediyi sürmek istiyoruz. Ve buna siyah bir engel olamıyor. Ve maçı yine kayıp konumuna geliyor. Kale C sekiz, D altı, kale E bir, şah H iki, vezir F beş, vezir G üç. Burada mat istiyoruz yine G yediden. G altı oynamak zorunlu. Vezir G beş ile vezir değişip artık C yedi ve D altı piyonlarının vezire çıkması için uğraşmak istiyoruz. Vezir çarpı G beş, F çarpı G beş, kale D bir, fil C altıdan kale istiyoruz. Burada fil C altıdan sonra kale E iki, kale E ikiden sonra şah G üç ve burada siyahlar düşündükten sonra, Levon Aronian düşündükten sonra maçı terk ediyor. Çünkü kale, kale D üç oynasaydık şah F dört, kale D dörtten sonra şah F üç ile tempo ile kale istiyoruz ve C sekizden kaleyi kaçtığı anda bir kareye, mesela C iki olsun. C sekiz vezir çıkıp tek bir hamlede mat ediyoruz. Burada Kale D üç şah yerine kale G bir şah yapsaydık bu sefer şahı H dörde kaçıyorduk ve kale E dörtten şah çekmesi mümkün değil. C altıda filimiz var. O yüzden yine şah çekemiyordu ve C sekiz vezir çıkıp mat ediyorduk. Burada kale C, E, E iki yerine kale C sekiz oynasaydı fil F dört gelip D yedi, D yediyi hazırlayıp kazanıyorduk gene. Evet arkadaşlar, bugünkü analizimiz, analizimiz böyleydi. Bugünkü analizimizde kale ile kalelerin şov yaptığı bir maçı iz-, inceledik. Kaleler çok değerli fil ve atlara göre ama atlarımız ve fillerimiz merkezi konumlandırabilirsek onlar daha değerli olabiliyor bazen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Sağlıklı kalın, iyi kalın.